Yaz aylarının gelmesiyle beraber Antalya'da büyükşehir ve ilçe belediyelerinin öncülüğünde çeşitli etkinlikler, çeşitli konserler yapılmaktadır. Bu konserlerde çok büyük paralar harcanmaktadır. Tabii bu paralar aslında milletin, memleketin paraları ve dolayısıyla da bu paraların millet için, memleket için faydalı olacak işlerde ve etkinliklerde kullanılması gerekmektedir. Maalesef son dönemlerde yapılan etkinliklerde hiçbir şekilde değerlerimizle uyuşmayan, ahlaki yozlaşmayı normalleştiren davranışların ortaya konulduğuna da şahit olmaktayız. Aslında belediyelerin görevi halka hizmet etmek, halkın sorunlarını gerektiği takdirde mesuliyetlerini yerine getirerek çözmektir. Özellikle sanat adı altında kimi zaman yapılan sosyal etkinliklerde ahlaki yozlaşmaların had safhaya ulaştığını da görebiliyoruz. Bunun kabul edilebilmesi mümkün değildir. Antalya Büyükşehir Belediyesi uzun bir süredir bu anlamda toplumu değerlerinden uzaklaştıracak etkinliklere maalesef ki imza atmaya devam etmektedir. Daha öncelerde de bunu dile getirdik. Ben bir kez daha dile getirmek istiyorum. Aslında Antalya Büyükşehir Belediyesi sadece şenliklerle, konserlerle, etkinliklerle gündeme gelmesi gereken bir belediye olmaması lazım. Çünkü hakikaten bugün Antalya'da çözülmeyi bekleyen birçok sorun vardır. Mesela şu anda yaz mevsimlerindeyiz ve şu anda birçok mahallede sivrisinek ve haşereler almış başını gidiyor. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediye başkanlıkları bu anlamda tedbirleri tam anlamıyla almış değiller. Oysa tedbirlerin bir an önce alınması ve ilaçlamanın belirli sürelerde yapılması lazım. Bununla beraber özellikle şu anda ulaşım problemi, trafik problemi memleketin, Antalya'nın en önemli sorunlarının başında geliyor. Özellikle mesai saatlerinin başında ve bitiminde toplu ulaşım araçları çok yoğun oluyor. Bu anlamda Büyükşehir Belediyesi buna çözüm üretebilmeli. Konserlere, şenliklere harcayacak parayı gençlik için temel ihtiyaçlarına harcamalı. Oysa Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediye başkanlıkları bu anlamda bunu yapmıyorlar. Daha çok ideolojik yaklaşarak Kendi emellerine ulaşmayı hedefliyorlar. Oysa belediyelerin asıl amacı halka hizmet etmek olmalıdır. Belediyelerin yönetiminde olan siyasi parti yetkilileri belediye başkanı olduktan sonra rozetlerini çıkarabilmelidirler. Halka eşit bir şekilde, ideolojisiz bir biçimde hizmeti götürebilmelidirler. Ama Antalya'da maalesef halkımız bu anlamda bir hizmet görememekte. O yüzden biz de bir kez daha halkımızın sözcüleri olarak bize iletilen sorunları dile getirme adına Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyoruz. Ve özellikle çözülmesi gereken onca sorun varken bu kadar büyük paraların bu kadar etkinliklere harcanması, konserlere harcanmasının ne anlamı olduğunu söylüyoruz. Oysa yapılması gereken memleketin sorunlarına çözüm bulabilmektir. Gençliğin temel ihtiyaçlarını karşılayabilmektir. İşsiz olan gençlere iş olanakları oluşturabilmektir. Engelli kardeşlerimizin beklentilerini karşılayabilmektir. Çiftçilerin yine sorunlarının çözümü konusunda belediyeler üzerine düşeni yapması gerekmektedir ve dahi birçok problem. Bu anlamda maalesef belediyeler, özellikle Antalya Büyükşehir Belediyesi bu konuda çözüm adına bir girişimde bulunmamakta ama çok fazla etkinlik, şölen, konser yapmakta. İşte biz de halkımız adına bu sözümüzü, bu çağrımızı bir kez daha iletiyoruz. Halkın sorunlarına sarfı nazar etmeyin. Halkın sorunlarını çözün. Seçim dönemlerinde vermiş olduğunuz sözleri mutlak surette yerine getirin. Bizler halkımız adına bu sözlerin takipçisi olacağız.